Selamun aleyküm hocam. Burnumda kemik ve et. Bundan dolayı tıkanıklık. Burun kemiği. Eğrilik varsa olabilir ama şimdi şöyle. Gencin birisi beni aradı. Demiş ki doktoru, orta kulaktaki kemik beyne diyor doğru büyüyor, ameliyat etmeliyiz demiş. Genç beni aradı yirmi bir yirmi iki yaşlarında. Doktor dedi ki kemik beynine doğru büyüyor, ameliyat etmez yoksa beyin patlar falan filan. Dedim ki ellerindeki parmaklarındaki kemikler de büyüyor mu? Yok. Yüzündeki elmacık kemiği, çene kemiği de büyüyor mu? Yok. Ayaklarında büyüyor mu? Yok. Bunlar büyürse buna akromegali hastalığı denir. Hormonal anormallik. Yüzündeki kemikler büyür. Elmacık kemikleri, çene kemiği, elleri büyür, parmakları büyür, ayakları büyür. Akromegali. Sadece kulak kemiği büyümez. E o zaman ne bu? İltihap. İltihap büyüyor, çoğalıyor, yayılıyor. Yavaş yavaş beyin kemik gibi oluyor, sertleşiyor. Ondan dolayı doktor kemik zannediyor. E bu kulak burun boğaz doktoru bilmiyor mu? Bilmeyebilir. Her şeyi bilecek diye bir şey yok. Yani kendini geliştirmiyorsa, ben de Almanya'da dört defa kulak burun boğaz doktoruna gittim. Çocuğu da yedi defa kulak hasta burun boğaz doktoruna değiştirdik yani. Ben yedi doktor değiştirdim, o ben dört doktor değiştirdim, o yedi doktor. Birine gidiyorum, kulağında mantar var, şunu kullan. Kullanıyorum, bir faydası olmuyor. Başka doktora gidiyorum üç dörtten sonra, kulağında egzama var, şunu kullan. Kullanıyorum, olmuyor. Başka doktora gidiyorum, kulağını çok temizlemişsin, ne yapacaksın? Temizleme, iyi. Temizleme gene ağrıyor. Başka doktora gidiyorum, diyor ki kulaktaki sinir hücreleri büzülmüş. Ne olacak? Atkıyla gezeceğim. Sonbahar, kış, ilkbahar. Geziyorum, bir faydası olmuyor. Çocuğu da götürüyorum, sürekli değiştiriyorum. Başka anlamıyor doktorlar. Kulak, burun, boğaz doktoru ağrının sebebini anlamıyor. Çocuk doktoru, yedinci çocuk doktoru dedi ki yetmiş yaşında bir kadın. Yaşlı bir kadın. Emekli olmuş ama çalışıyor yine de. Dedi ki şimdiki doktorlar anlamaz. Nedir? Ostaki borusunda hemen şuradan bakınca gözükmez. Arkadaki kemiğin orada iltihap sertleşmiş, kemik gibi olmuş. Soğuk havalarda bu siniri sıkıştırıyor. O da ağrı yapıyor. Ne olacak? Şu şu bitki yağlarını karıştır kullan dedi. Ben de o, o bitki yağlarını aldım. Ozon yağı yaptım. Geliştirdim. Ha, şimdi ulu hindi yağı aynı şekilde birkaç damla kulağınıza damlatın. İltihapları önler, enfeksiyonu önler, ağrıyı önler. Tinnitus yani kulak çınlaması, baş dönmesi değilse, kulak ağrısıysa.